Ne yersin?
Tamam, o kadar detay.
Aspava lahmacun, çay.
Laf yiyebilirim. <laughs> Ekmek arası laf.
Olur.
<laughs> Valla ben dediğim gibi ya.
Lafla peynir gemisi yürümez ama.
Ben dediğim gibi ya ben sen bana çayı öncelik ver. Başka hiç bir şey istemiyorum.
Yemek sepetinden çay söyleniyor mu ya?
Özel nasıl ya? Yemek sepetinden mi soracaksın çayı?
Abi evde şey yok ki şu an. Doğalgaz yok ya.
He, ben onu unuttum, benim kafa gitti. Tamam ya, o zaman önemli değil.
Çay vardır bence.
Abi yemek sepetinden öyle çay gelir mi?
Gelir abi. Sepet, sepetle geliyor.
Nasıl gelir? O nerede abi bunların mekanı?
Her yerde.
Ne bileyim, her yerde şu köşeye dönünce var mıdır? Yani sorun zaten birincisi sor, bir de iki çay için bir insan yormayalım.
Var, var, var.
Ayıp olur.
Niye ayıp olsun, parasıyla değil mi?
Parasıyla da iki çayda para yani bu yağmurda
İki çay almayacağım sadece. E şeker değil, erimez adam.
bilmiyorum yani, ben daha önceden hiç getirden götürden yedimden afiyetten falan hiç böyle şeyler söylemediğim için bilmiyorum.